Evet, cümleten selamünaleyküm. 7 Ocak 2023 Cumartesi. Biraz önce bu kovanda yavru uçuru vardı. Bir kontrol edelim bakalım. Yavru durumu nasıl? Stok durumu nasıl? Bunlar katta kışlayan arılar. Hemen üst kattan bal durumuna bakalım. Evet, üst kat boş. Bunun üst katında hiçbir faaliyet yok. Bunun alt katına bakacağız arkadaşlar. Tabii kalkmayacak bu bu şekilde. Arının durumu bu. Biraz önce yavru uçuran arı. Stok durumuna bakalım. Yavru uçuruyordu ama yumurtası var mı, balı var mı? Evet. Balı var. Hem video çekip hem arıya bakmak biraz zor oluyor ama idare edeceğiz artık. Pişmiş bu ya. Ay maşallah. Evet, bal durumu iyi. Balı çok da bunun yavruları nerede?
Bu kadar yavru uçurduğuna göre bunda şöyle bırakayım kamerayı. Bal, polen. Fakat yavru yok bu arada. Yavrusu yok arkadaşlar bu arının. Altta kışladığı için yok. Üstte kışlasaydı sıcaklığın yukarı çıkmasıyla beraber yavru atardı ama üst kattaki arılar genelde yavru daha fazla oluyor. Evet, bu arada yavru yok. Yavrusu sökülmüş ve bir daha da atmamış. Ama stoğu gayet iyi. Buna bir şey vermeye gerek yok. Evet, tüm arıcı dostlara kolay gelsin.